Merhaba arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Burada fideleme işlemi yapacağız arkadaşlar. Tuvalet kağıdının bitmiş halini böyle içerisine toprak koydum. İstediğiniz toprak koyabilirsiniz. Burada plastik bardaklarımız var. Elinizde ne varsa. Şimdi toprağı koydum. Şöyle içerisinde plastik bardağımızın içerisine koyuyoruz. Tuvalet kağıdı ruloları daha geniş tabii ki. Bu mutfak havlu kağıt rulolarıydı. Buraya arkadaşlar neden böyle yapıyoruz? Çünkü buradan oksijen almasını sağlayacağız. Toprağın oksijen almasını sağlayacağız. Onun için böyle yapmamız gerekiyor. Aynı safa tohumlarını atıyorum içerisine. Tabii toprağı biraz şöyle bastırdık. Toprağımızı bastırdık. Sonra üzerine şöyle toprak atıyoruz. Hafif şöyle bastırıyoruz. Fazla toprak atmıyoruz. Bunu bir kenara bırakıyoruz. Burada ekinezya tohumlarım vardı. Onlardan koyayım. Şöyle. Fazla toprak olmasın üzerinde fışkırabilmeleri için yeterli bu kadar. Şöyle görün. Üstünde hafif biraz araya toprak kaçtı. Bunu boşaltıyoruz. Şöyle tekrar yerine koyuyoruz. Bu tohumumuzu da ekmiş olduk. Şimdi burada bu yöntemle arkadaşlar daha sağlıklı bitki filizlendirme uygulaması yapabilirsiniz. Şuraya da domates koydum. Tohumlarından koydum. Az bir şey şöyle üzerine toprak atıyoruz. Hafif şöyle hafifçe bastırıyoruz. Bu kadar. İşlem bu kadar. Şimdi biraz ısıtacağız toprağımızı.
Böylece fideleme yöntemini, oksijen alma yöntemini sizlerle paylaşmış oldum. Bu yöntem çok sağlıklı bir yöntemdir arkadaşlar. Teşekkür ederim. Kendinize iyi bakın. Abone olmayı, beğeni atmayı, bildirimleri açmayı unutmayınız lütfen. Destek veriniz. Hoşça kalınız.